Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. İsmail ile geçen Roblox videosu atmıştım. Bugün İsmail Kuzey var. Nasılsınız?
İyiyiz vallahi, çok iyiyiz. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Hadi Knockout oynuyoruz. Şimdi ben bir karakterimi seçeceğim arkadaşlar. Ee, benim elli üç karakterim var. Otis seçeceğim. Ee, evet arkadaşlar, Otis'imi.
Ben ne seçeyim sence? Ne seçelim, ne seçelim?
Evet, hadi başlıyoruz.
Ne seçeceğiz Deniz?
Ne seçin? İstediğini seçin.
Ben ne dedim? Ben de tüm karakterler var zaten.
Nasıl? Evet arkadaşlar, İsmail'in profili ot... Ay. Bakalım İsmail'in profiline.
Kuzey de benim yan hesaptan giriyor bu arada.
Evet arkadaşlar, Kuzey başka bir yerde olduğu için kendi hesabından girmediği için şimdilik bu hesapla oynayacağız ama bir dahaki bölümlerde kendi hesabıyla oynayacak.
Ya yalancı.
Hadi.
Oğlum ne seçeyim?
Tamam, istediğini seçin hadi ya.
Ama kendine kal. Ne seçilir? Bonnie.
Tamam hadi.
Ben Bonnie seçeceğim.
Hadi başlayalım.
Be cool.
Tamam. Uf, başlıyoruz.
İyi. İyi, iyi.
Evet, güçlü karakter çıktı. Karşı takım çok iyi değil gibi geldi bana. Evet, karşı takımda da o. Otis'i aldı İsmail. Hadi beyler, Lola gel buraya.
Yıldızların yüzden bayağı.
Harmanın baba nerede çarşafı? Yorgun paketler beni dermanı. Hadi devam. Bir tane daha alalım. Arkadaşlar biz bu oyunun çok prosuyuz. Oyun çıktığından beri oynuyoruz. Yes.
Çöp aldım.
Ve maçı kazanıyoruz. Evet. Bakalım. Evet arkadaşlar, maçımızı kazandık. Bir de size şöyle bir şey göstereceğim. Cadılar Bayramı'nda arkadaşlar e, Mega kutu verdi. yedi yazdı bana arkadaşlar. Eve ve Otis çıktı. Az önce de gördünüz zaten. Bir de Leon'a kostüm.
Bir de böyle bir Leon kostümü gelmişti, aldım.
Evet bakın böyle bir şekerci Leon kostümü arkadaşlar. Aldım ben hemen. Size göstermek için. Evet hadi.
Evet, ben, ben de Cadılar Bayramı'nda bu çıktı.
Calm down, everyone.
Çok iyiymiş teşekkür. Cadılar Bayramı'nda zaten on yazdım. Bu çıktı. Bir tane de bir şey, bir şey çıktı ama.
<laughs> Hadi.
Leon yazanı da ilk kez görüyoruz Mega Kutu'dan.
Evet, ben şanslıyım.
Valla bakın bize bir şey çıkmıyor.
Saldır.
Tamam hadi.
Aynen. Şimdi Leon'la deniyoruz. Leon'la nakap
Ben hala Otis birazdan. Evet arkadaşlar ben şu an Otis deniyorum. Birazdan da Eve seçeceğim. Eve ama bu haritada iyi olmayabilir. Ama şu suyun üstünde yürüyebiliyor galiba.
Evet.
Ya işte öleceğim. Arkadaşlar bu arada İsmail Turbo Max, Kuzey'de bu. Evet Kuzey öleceksin.
İşte bu.
<laughs> Ya uf. Pusuda oynayalım bence. Pusu kurarak. Çok basmayın, adamlar iyi.
Allah.
Abi ya. Hadi. Kuzey.
Benim ölmek özüme şansım yok. Ben burada kalacağım.
Kuzey geldi. Çak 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 ona. Vur.
Evet.
Kaç. Ya bir ateş et ya. Bir ateş et ya.
Leon'un derseniz şanslı oluyorsunuz. Uy.
Şimdi selam.
Evet hadi. Evet bu sefer Eve'i deneyeceğim arkadaşlar. Eve. Gel bakalım.
Sorry, but you deserve that. I am your forever friend.
Ben de o hıyar karakter
Run. Dırırırırırı. Hadi.
tam bir hıyar. Bak hıyar. Ya.
Eh.
Useful?
Hadi.
Useful?
Beyler maçı almamız lazım. Beyler bu maçı alacağız. Hadi Kuzey.
Time for a field trip!
Bu maçı almamız lazım.
Koyuyorum.
Tamam. Bebeler çıkmış bize. Ya oyun kastı, oyun kastı.
Resource.
Ya.
I'm not mad. I'm disappointed.
Kuzey insanlar atınca adamları çimenlerde görebiliyor.
Kuzey bunlar güçsüz, uzaktan ateş et ona.
Ben
Kaç.
One flea and
Kuzey bak şimdi. Bak ben bir hile açtım oyunda. Uy.
oh my, oh my!
de hile Aynen bakın. Hile.
Kuzey ya. Ya Kuzey kalıyor ya.
Kuzey.
Kuzey kaç. Kuzey hep kaç, hep kaç.
Kuzey şimdi ayıp kafasına koyacak.
Ya oğlum.
Aa.
Hadi kaç.
Uçtu yıldızlara.
Hadi ateş et, ateş. Vur. Ya.
Ben nereden çok kötü oluyorum?
Ya.
Useful?
O zaman size gerçek Leon'un gücünü göstereceğim.
Bir
Time to turn and burn.
Pro gücü.
Ben de her zaman yine kalacağım ama.
<coughs> Hadi.
Bir şansına.
Beyler ciddi oynayalım artık.
Bu sefer
Hadi hazır.
rengi seçiyorum.
Ciddi oynayalım beyler. Artık bunlara yenildiğimiz şakalar yaptığımız yeter.
Ben yine en sona kalmak istiyorum.
Gel bakayım buraya Piper. Gel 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 gel.
Ben heyecanımı yine en son göstereceğim. Şu anda burada takılıyor.
Artık böyle.
Biraz sesli konuşun.
Böyle.
Ya.
Diğerle birlikte da en son kaldım.
Ben de varım. Arkadaşlar nakavt
Hiyamalık.
sonra girer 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 Laye ile Zubane açar sonra taş
Ben kaçamıyorum.
İsa. Hadi. Hadi oğlum pro gücünü göster.
Kimsenin kadar salak şansı yok. Yok.
Ya.
<laughs>
Yeter lan yeter. Hı, çok gaza geldim. Çok pis gaza geldim lan. Dünyanın...
Ben bu sefer biraz önüne çıktım. Öne çıktım, öne çıktım bu sefer.
Ya abi internet kasmasa alacağım ya. Şu an mesela kendi hareket ediyor. Ya! Ben böyle iş.
Yine yenildik. Biliyoruz ya, hiç yendiğimiz görünmüyor.
Aynen.
Bak oğlum. Bu oynadığımız kişiler beni sinirlendirdi.
Yani bir buydu.
Ben bu kadar değilim.
Bakın şimdi size pro oynayışı gücümü göstereceğim. Hiyamalek şira. Bekle. Bunlar şimdi bizim ağzımızı burnumuzu kırdı değil mi? Ama artık I Q'mu kullanmam lazım.
My fizzle is ready to sizzle.
Ve bunu yapacağım.
Ben de bunu da güzel oynamıştım. İlk defa öğrendim. Ben kızım bu isterseniz yana gelebilirim.
Ya Kuzey! Bana ne oğlum, oranın üstünü kapatacağım. Hehe. Sansürleyeceğim hani yap hani siyah hani siyah beyaz sansürlüyorlar ya, o, öyle yapacağım orayı.
Çünkü telif yeriz Deniz. Acaba
Hackerlar hackleyip bir onu açarsa. Ya Kuzey, tamam evet arkadaşlar, Kuzey videoyu. Ya bu noob gücü ya. Bu ateş etmiyor ki, uzaktan ateş ediyor, hala ateş etmiyor. Bu oyuncuların ne yaptığını bilmiyor ki.
Evet herhalde. Bakın ne yapacaksınız söyleyeyim mi?
Ha.
Buradan böyle
Ben yıldızlarımı bir kere yapacağım ya.
Bak şu ataki şey.
Böyle şey yapacağım, öldüreceğim. Öldürdüm.
Hadi oğlum hadi.
Sonra biri çıksa ben öldüreceğim de.
Kuzey basma oğlum çok. Ateş et ateş Kuzey. Uzaktan ateş et. Adam İso adamlarla iki.
Kazandı çocuk.
Hadi İso alırsın onu sen. <coughs> Hadi. Çiviyi alırsın oğlum sen. Kesin duvarın arkasında. Geldi. Hadi. Üf, tamamdır. Bak onu attığın iyi oldu. Şimdi bir çak, iki üç kere çaksan ölür. Hadi ya. Oh. Yes. Vur ha, hadi.
Elim gidiyor. Elim gidiyor.
Ya. Kuzey'in bu üstüne bizle video çekmesi çok kötü oldu. <laughs>
Open for business.
Evet arkadaşlar, kutu açıyoruz arkadaşlar. Savaş kutusu açıyoruz arkadaşlar.
Atmayacağım.
Hıı, hiçbir şey çıkmıyor.
Deniz bence bu videoyu atmayacak.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyoruz ve bay bay.
Give me some sugar.